Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim mi? Bir geçtim topların başına.
Oldu mu şimdi onu, onu işemişti içine.
Allah Ekber, Allah Ekber. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum. Bir bak. Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz dedim. Fatih topları.
Fatih ölmedi. Ne dedim, Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım.
Kim bu adam? Adam adam değil, bambaşka bu amına koyayım. Kaçın! Kaç anne gel! Melis elimi tut!
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun.
Askerlerim! Geçmişimiz zaferlerle dolu. Nice zorlu kaleleri, şehirleri aldık, sarp dağları aştık. Düşmanlarımızın bizi yok etmek için göğsümüze
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya.
Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış ya.
Yani kusura bakmayın ama ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor ya?
Serdar, hissediyor musun? Neyi abi? Batıyoruz galiba. Batıyoruz galiba Serdar. Batıyorum lan! Semttekiler batıyorum ulan Edirne Kapı. Edirne Kapı batıyorum. Duydunuz mu lan? Kına yakın amına kodum.
Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.